Ayrıyetten de maç bitiyor. Bakıyorum Hatay'ın hocası kendi maçının mutluluğunu yaşamadan bizim maçla ilgili açıklama yapıyor. İşte yok cumartesi şöyle olacakmış da böyle olacakmış da göreceğiz cumartesi günü ne olacağını. Böyle konuşmayla olmuyor bu işler. Cumartesi göreceğiz ne olacağını.
Sergen aldı. Sergen bırak yere. Sergen bile. Sergen gol! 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 Sergen attı. Sergen attı. Şampiyonluk geldi. Sergen attı. Şampiyonluk geldi. Sergen'le Beşiktaş şampiyonluğa koşuyor. Fenerbahçe şampiyonluğa koşuyor. Sergen'le şampiyonluğa koşuyor. Beşiktaş şampiyon.
Tecavüz ettiler bize yani.
Не автобус за всех мирных. Внимание всем!
Oldu Paşinyan? Yol çəkirdin Cəbrayıla. Rəqs eləyirdin. Nə oldu be status? Cəhənnəmə getdi status. Gora getdi status. Gorbagor oldu status. Yoxdur status. Nə oldu Paşinyan?